Merhabalar Zeki Uyanık.
Ha, selamlar, ne haber?
<laughs> İyi, ne yapıyorsun? Nerelerdesin? Burası neresi?
Burası neresi? Yoncaköy'ün yanında bir koydayız, ilk koydayız. Ee, cennet ülkenin içine eden e, ayak izlerini bırakan insanlar var. Burayı temizlemeye geldik. E, Zuda'yla deniz ve doğa temiz diyoruz. Evet, çöp poşeti sponsorumuz e, Kasap Kahraman'a çok teşekkür ediyoruz. E, isteseydik bu poşetleri verirdi Kasap Kahraman ama ben e, aşırdım dükkanda. E, bundan sonra tüm sponsorumuz Kasap Kahraman. Kahraman Bey, senin poşetlerinle toparlıyoruz buraları, haberin olsun.
Habersiz şekilde iyilik yapmış oldu. Bence doğaya katkısı var onun da.
Ya şöyle, biz Kahraman'la nereye gitsek e, sürekli dalıyoruz zaten biliyorsun. E, hangi koya gidip dalsak bütün koyu temizliyoruz zaten Kahraman'la birlikte.
Hı hı.
Gittiğimiz her yeri temizliyoruz.
Birazdan burası da cennete dönecek.
E, bugün akşamüstü Kahraman da bize eşlik edecek. E, yarın da e, şu ormanlık alan da çok kirli.
Harika.
Kahraman da büyük bir ihtimal gelmiş olur. Yarın bize eşlik edecek. Tabii yarın sabah suyuna dalacağız. Balık bulacağız inşallah. Balık avına çıkacağız. Yarın öğlen balık var menüde diye hayal ediyoruz.
İşte bu. <laughs> Balık yoksa ne var? Atıştırmalık var.
Yani e, ahtapot olabilir. Hızlandırılmış bir şekilde ya da bu kayaların üzerinde midyeler var. O midyelerden toplayacağım. E, soslu midye yapacağım. Tavuk ciğeri gibi oluyor. Çok güzel, keyifli. Yani Zeki ile aç kalmazsın.
Harikasın. <laughs> O konuda eminim zaten de. Peki buranın cennet halini de görelim o zaman bittikten sonra.
Evet. Before after yapalım.
Tamam, yapalım. O zaman kolay gelsin sana.
Teşekkürler. Selam arkadaşlar. Gene ben. E, plajı temizliyoruz. E, son galiba üç ya da dört tane e, büyük boy çöp poşetimiz kaldı. Şimdi size suyun altındaki e, pislikleri, çöpleri göstereceğim. Hadi bakalım, beni takip edin.
Evet. Bu kadar topladık. Yanımıza getirdiğimiz çöp poşetleriyle tahmin ediyorduk ki hani hepsini toplayabiliriz. Ama maalesef burası kuyu gibi, eştikçe içinden çıkıyor. Eştikçe içinden çıkıyor. Daha buralar var. Yukarıdaki ormanlık alan var. Ee, bizim de desteğe ihtiyacımız var. Bilginiz olsun. Evet, şanslı günümüzdeyiz. Hiç açılmamış bir Carlsberg buldum. Suyun içinde. Sürpriz. Evet, bakın. Böyle sürpriz yapan arkadaşlar da var. Evet arkadaşlar, doğaya böyle koyacaksınız. Hiç açılmamış. Böyle bira koyabilirsiniz bizim için. <laughs> Şanslı gün.